Geldi mi? Let's go. Uh.
Sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
Geldi geldi. Erdo geldi.
Dünya ve ülkemiz açısından zor geçen iki bin yirmi biri uğurladık ve yeni umutlarla, yeni heyecanlarla iki bin yirmi iki yılına girdik.
Ben satmaya başladım falan. on üçte başladı. Bayağı zor geçti. Hem de nasıl zor geçti yani. <laughs>
Yeni miladi yılın milletimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
on üç kırk dokuz. on üç sıfır dört.
Aşıya kadar pek çok alanda salgının ortaya çıkardığı adaletsizlikler, büyük ve güçlü Türkiye hedefimize bir an önce ulaşmamızın önemini açıkça göstermiştir.
O adaletsizlikleri salgın mı çıkartıyormuş ya? <laughs>
Olumlu yönde ayrıştırmayı başardık.
on beş yirmi dakika reklam tabi. Yani bu konuşma yirmi dakika reklam.
Her ne kadar birileri
Önce reklam önemli. Erdoğan'ın konuşmasında ilk yirmi yarım saat reklam.
bir kısmı yalan, bir kısmı yanlış haberler üzerinden milletimizin moralini bozmaya çalışsa da dünyayı izleyen herkes bu sıkıntılı tabloda Türkiye'nin durduğu yeri takdirle karşılıyor.
Böyledir, böyledir. Adet bu.
Ekonomiler üzerindeki baskısının arttığı geçtiğimiz yıl Türkiye, ihracatın lokomotifi olduğu hızlı büyüme eğilimini sürdürmüştür.
Abi öyle deme. İhracatın lokomotifi.
Bu dönemde imalat sanayinde kapasite kullanım oranımız yüzde seksene dayanırken küresel mal ticaretinin yüzde on arttığı geçtiğimiz yıl biz ihracatımızı yüzde otuz üç yükseltmeyi başararak bu alanda da farkımızı ortaya koyduk.
Terimler çok iyi ya. <laughs> İhracatı hep söylüyor da ithalatı hiç söylemiyor. Yüzde yüz otuz üç.
yirmi yıl önce seksen sekiz milyar doları bulmayan dış ticaret hacmimiz beş yüz milyar dolar sınırına dayandı.
Zem. <laughs>
Geçtiğimiz yıl itibariyle dış ticaret açığımız kırk altı milyar dolara gerilerken ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde seksen üçün üzerine çıktı.
Bugün bir hep ihracat ihracat sabah da öyle diyor.
Bu oran yüzde elli bir olduğunu özellikle hatırlatmak istiyorum.
Bu arada, bu aralar çıkıyorlar ya. Dolar azıcık düştü ya. Her gün konuşuyor birisi.
Girdiğimiz yeni yılda ihracatımızı çok daha ileri seviyelere çıkarmak için gündemimizde pek çok program, plan, proje var.
Ben hiç inanmıyorum bu programlara, projelere ya.
İnşallah hepsini de kararlılıkla hayata geçirerek
<laughs> Yani büyük bir ihtimal zaten bizim bu yeni ekonomik plan da bir iki günde oluşturuldu. Maksimum üç gün. Bilmiyorum ne planın, neyin planı.
önümüzdeki yıl bu vakitler milletimize çok daha büyük müjdeler verebilmeyi ümit ediyoruz.
Hayırlısı olsun abi ya. Hayırlısı olsun.
yirmi dört milyar doları aşan bir turizm geliriyle kapattık. Bir başka ifadeyle turizmde önceki yıla göre ziyaretçi sayısında yüzde seksen üçlük, gelirde yüzde yüzlük bir artış sağladık.
Reklam abi, reklam. Okullar kapanmayacak arkadaşlar. Çok çok beklersiniz biraz ya. Okullar online olmaz. Mümkün değil.
Tesis sahiplerinden çalışanlarına kadar turizm sektörümüzün tüm mensuplarına ülkemize kazandırdıkları bu başarı için şahsım, milletim
Okullar bilmiyorum, bilmiyorum ya, bilmiyorum, bilmiyorum. Evet abi, ne turistler geldi, ne turistler geliyor her gün Bulgaristan'dan insanlar.
adına teşekkür ediyorum.
Ucuz alışveriş için çok iyi turistler geliyor.
Bu vesileyle iki bin yirmi bir yılında ekonomide Yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari denge odaklı bir büyüme yaşadı.
Büyümüştür. Üretim. <laughs> İhracat. Cari açık. Ah lan. Hepsi az daha ezberliyordum ya.
Dünya ticaret hacminin yüzde beş virgül üç küçüldüğü iki bin yirmi yılını biz yüzde bir virgül sekiz büyüme ile kapatmıştık.
Az kaldı. Az daha çalışırsam olacak. Nisucuk teşekkür ederim Prime'la abone olduğun için bu arada. Az kaldı, az kaldı.
Küresel ticaretin yeniden hareketlenmeye başladığı iki bin yirmi birde büyümede çift haneli rakamları yakalayacağımıza inanıyoruz.
Ezberleyeceğim.
Elbette bu süreçte karşı karşıya kaldığımız sıkıntılar, ödediğimiz bedeller de var.
Hayırlısı olsun.
Bunlardan biri döviz kurunda yaşanan ve esasen ülkemiz ekonomisinin gerçekleriyle uyumlu olmayan dengesiz dalgalanmadır.
Aa, dalgalanma var dedi lan.
Kurdaki yükselişi bir seviyeye kadar ekonomik işleyişe ve ülkemizin ihracattaki hedeflerine uygun olduğu için sorun etmiyordu.
İyi bari.
Ama bir yerden sonra iş serbest piyasa ekonomisi kurallarının dışına çıkarak arkasında
<laughs> Abi bu nasıl serbest piyasa ya? Zabıtalar gidiyor marketteki fiyatları denetliyor falan. Nasıl serbest piyasa? Şuna serbest piyasa demeyin artık ya.
kötü niyetlerin belirdiği farklı bir görünüme büründü. Kur korumalı Türk lirası mevduatına kısa sürede yetmiş sekiz milyar liralık bir geçişin yaşanması vatandaşlarımızın ekonomi programımıza olan güveninin işaretidir.
Dur size sorayım abi.
Katılım finans kuruluşlarını da sisteme dahil ederek bu uygulamayı kanuni düzenleme gerektiren hususlarla ilgili çalışmalarımızla tamamladık.
Hemen Erdoğan konuşurken anket yapıyorum. Erdoğan'ın ekonomi programına güveniyor musunuz diye. Hadi bakalım. İnşallah reis ya.
Bu çerçevede Türk lirası için hazine desteğine, ihracat ve imalat sanayi şirketleri için kurumlar vergisinde bir puanlık indirim yapılmasına, bireysel emeklilik sistemindeki devlet katkısını yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıkartılmasına, yatırım fonlarından elde edilen kar paylarına hepimizin canını yakan bir diğer sıkıntımız yüksek enflasyon ve onun ötesinde bir vakayı ifade eden fahiş fiyat artışlarıdır.
Oo, vergi indirmiş, helal olsun. Helal olsun, vergi inmiş, helal olsun. Ben Erdoğan'a oy vereceğim. Kapanmalar ne zaman geçiyor? Reklamdan sonra. <laughs> Reklamdan sonra. Çok iyiydik. Aa! Kim arttırdı onları ya? Söyle.
Ülkemizdeki fiyat artışlarının iki sebebi vardır.
Kim onlar?
Birincisi, salgın döneminde küresel emtia fiyatlarında görülen fevkalade yükselmedir. Öyle ki salgın döneminde dünyada petrol fiyatları neredeyse iki katına, kömür fiyatları üç ila beş katına, doğalgaz fiyatları altı ile on katına çıkarken metal ve mineral fiyatları yüzde elli, tarım ürünleri fiyatları yüzde yirmi beş arttı.
Beş katına. Tüh, tutturamadım.
Mesela hane halkının kullandığı doğalgaz ve yine hane halkını kapsayan elektrik faturalarında tarifeler vatandaşlarımız lehine düzenlenmiştir.
Bakınız şimdi sizlerle
Tarife diyor ya. Tarifeler diyor ya.
basit bir hesabı paylaşacağım.
De şunlara zam ne abi, zam.
Vatandaşımızı fiyat artışlarına ezdirmeme sözümüzü burada da yerine getirmiş oluyoruz.
<laughs> Nasıl getiriyorsun abi ya?
Bu vesileyle vatandaşlarımıza yapılan kömür yardımlarının yeni yılla birlikte, altını şimdi çiziyorum, doğalgaz faturası desteği olarak da verilebileceğinin haberini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Deme öyle ya. O kadar da deme. Abartı oldu biraz. Pis. Helal olsun reis. Ben ezildim abi.
Akaryakıtta ise eşel mobil sisteminden normal market raflarındaki artışın bir kısmının kaynağı bu küresel fiyatlandırmalardandır.
Enflasyon <laughs> elimi cebime attığımda sadece kim geliyor.
Ancak bazı ürünlerdeki artışların ne küresel emtia ve enerji fiyatlarıyla ne kurdaki dalgalanmayla izah edilemeyecek derecede fahiş olduğunu görüyoruz.
Ha, küreselmiş aga. Türkiye ile alakası yok. Marketçilerle alakası. Fahiş fiyatlar. Hani serbest piyasa vardı abi.
Bu konunun
Adam belki pahalıya satmak istiyor.
takipçisi olmaları, stokçuluk yapanlara uygulanacak cezaları artıran bir kanun değişikliği de meclisimizin gündeminde bulunuyor.
Stokçuluk. Abi adamlar stokçuluk yapacak tabii ki stokçuluk ya. O kadar oynak ki her şey. Tabii ki stokçuluk yapacaklar yani.
Tüm bunlara rağmen dünya ekonomisiyle entegre piyasaya sahip bir ülke olarak fiyat artışlarından ister istemez biz de etkileniyoruz.
Ne bekliyordun?
Amerika son kırk yılın, Almanya ve İspanya son otuz yılın, İngiltere ve İtalya son on on iki yılın, Avrupa'nın geneli Avro bölgesinin kuruluşundan beri en yüksek enflasyon rakamlarının sancısıyla kıvranmaktadır.
Amerika, Fransa, İngiltere. <laughs> Yaz yaz yaz. Bak İngiltere yaz. Fransa. Avrupa zaten. Zaten.
Bugün iki bin yirmi bir yılı enflasyonumuz yüzde otuz altı olarak açıklandı.
<laughs> Abi sen
Öncelikle her ne sebeple olursa olsun vatandaşlarımızın böyle bir tabloyla karşı karşıya kalmasından dolayı üzüntülüyüz.
TÜİK'i diyor da yani yüzde otuz altı nasıl enflasyon? Abi ya.
Türkiye
yüzde otuz altı için üzüntülü bir de. Yani Allah korusun yüzde seksen falan dese.
tarihinde enflasyonla en büyük mücadeleyi veren, enflasyonu en düşük seviyelere indiren yönetim biziz.
Abo. Abo.
Ülkemizde yüzde altılara kadar indirdiğimiz enflasyonun boynunu kırarak en kısa sürede tekrar tek haneli rakamlara geriletmekte kararlıyız.
Abi yurt dışında bile Türkiye hakkında video yapıyorlar.
Şimdi geldik emeklilerimize.
İyi para elli elli lira arkadaşlar. Aha emekliler.
Bugün herhalde ağırlıklı olarak emeklilerimizin maaşlarında ise genel olarak enflasyon oranı kadar artış zaten yapıyoruz.
Onu biliyoruz, geldi. Onu biliyoruz zaten. <laughs> Ay ay.
Buna ilave olarak düşük maaş alan emeklilerimizle ilgili
Enflasyon oranı gerçekten yüzde otuz altı olsa haklısın abi. Gerçekten evet, ona göre bir artış da yani enflasyon oranı yüzde seksenden fazla olduğu için pek öyle dengeli gibi değil.
yeni bir alt sınır belirledik.
Ama tabii yine sen daha iyi bilirsin abi ya.
Yeni düzenlemeye göre hiçbir emeklimiz iki bin beş yüz liranın altında maaş almayacak.
<laughs> Neyse karışmayalım abi. Vardır Recep Tayyip Erdoğan'ın bir bildiği. Helal olsun. iki bin beş yüz lira temiz para. Onun altında yokmuş artık. Ekonomi.
Yeni ekonomi programımızı başarıyla neticelendirerek taçlandırmanın sözünü
Maşallah.
Yok daha belli değil.
veriyoruz.
Öyle hemen konuşmayalım.
Yatırımıyla, istihdamıyla, üretimiyle, ihracatıyla, cari dengesiyle hedeflerine ulaşmış, dünyanın en büyük on ekonomisinden biri olmuş Türkiye'ye hiç olmadığı kadar
Daha erken. on ekonomisine girmek üzere olan ülke. Olmuş mu? Lan! Daha konuşmasının başında dünyanın ilk on ekonomisine yaklaşıyoruz diyordu. Şimdi olduk diyor oğlum. Daha olmadı lan, yirmi dakika olmadı ya. Bu nasıl bir çelişki ya?
yakınız.
Lan ne ara?
Geçmişte bu tür kritik dönemlerde ihtiyacı olan atılımları tek parti faşizminin çarpık uygulamalarıyla, darbelerle, vesayetin oyunlarıyla, siyasi istikrarsızlıkla, terörle ve daha pek çok tuzakla kaçırmış bir ülkeyiz.
Konuşurken mi oldu abi? Helal olsun. Bu kadar mı hızlıydı ya? Helal olsun. Adam hızlı ya. Konuşurken oldu. Daha ne de ne yapsın bu adam ya, daha bu adam size. Tabi. Mücadele.
Bu defa tarihi tekerrür ettirmeyecek, aynı hüzünlü tabloyla karşılaşmayacak, aynı bedelleri ödemeyeceğiz.
İnşallah.
Çünkü bu defa ibret alacağımız muazzam birikimler ve asla vazgeçemeyeceğimiz
Kimden ibret alıyoruz ki? yirmi senedir siz varsınız zaten abi. Neyden ibret al ibret alacağınız? yirmi senedir siz varsınız.
muazzam kazanımlarla yolumuza son yirmi yılda milletimizle birlikte pek çok sınamadan alnımızın akıyla geçtik.
Kendinizden mi ibret alacaksınız? Ne yapacaksınız abi? Yok.
Vesayetin gücünü beraber törpüledik.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Kalkınma altyapımızı beraber güçlendirdik.
Beraber.
Demokrasimizin standartlarını beraber yükselttik.
<laughs>
Her bir insanımızı kucaklayan, şu anda ekranları başında bizi izleyen milletime
Beraber. Reklamlar. Aha bana diyor. Heh. Efendim.
özellikle sesleniyorum.
Efendim.
Biz size aşığız.
Harbi mi?
Biz sizin dertliniz olan bir iktidarız.
Ben de seni seviyorum Erdoğan. Vallahi en büyük derdim sensin abi.
Ve biz terör örgütlerine karşı olan mücadelemizi bu can bu tende oldukça sonuna kadar vermekte kararlıyız.
Başka derdim yok şu ülkede. Vallahi. <laughs> Öpüyorum abi seni. <laughs> Gay panik. <laughs>
P K K'sından FETÖ'süne tüm terör örgütlerinin başını hep birlikte ezdik.
FETÖ. Hep birlikte yok ettik abi.
Küresel yönetim sisteminin çarpıklıklarına beraber baş kaldırdık.
Aynen öyle.
Hedefimiz bu yıl sonuna kadar mesleki eğitim merkezlerindeki öğrenci sayısını bir milyona çıkarmaktır. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla.
Kalın sağlıcakla. Helal olsun reis. Helal olsun. Bunun üstüne patlar ya.
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda.
A T V'nin logosuna bak oğlum. A T V'nin.
Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor.
Tüm şarkılarda bana her şey.
Beraber yürüdük biz bu yollarda.
<laughs>